Hadi bakalım bismillah. Allah canını almasın ya. Arabaya bak. Her tarafa oynuyorum. Hadi bakalım. Allah canını almasın. Allah canını almasın Bünyamin ya. Bu nedir arkadaş ya? Arabaya bak ya. Haber kanalı falan yok mu ya? Bir ajans alan. Anam. Allah canını almasın Bünyamin. Allah canını almasın. Ya.
Araba gitti. Araba gitti.
Abo. Bünyamin nereden gelip durur sabah sabah be? Anam bismillah. Bünyamin?
Araba gitti.
İyi misin lan sen? Ne diyorsun lan sen öyle?
Araba gitti.
Yok iyi değilsin sen lan.
Araba gitti.
Abo, cozuttun mu lan sen?
Araba gitti.
Abo, bir tuhaf oluvermişsin sen Bünyamin.
<laughs> Araba gitti ya.
Ya bismillah.
Anne.
Ah. Bünyamin.
Anne araba gitti anne.
Dur lan, çok korkuttun lan.
Annem daha vurma anne. Araba gitti mi?
Dur lan sana bir su vereyim. Allah, su da kalmamış. Ben gidip geliyorum lan. Dur lan dur.
Araba gitti.
Bir yere gitme lan, bekle beni.
Araba.
Bismillahirrahmanirrahim. Bünyamin. Bekle lan.
Nereden gelip durun? Cemal'lardan.
Niye ki?
Hiç. Ne diyor diye bir bakayım dedim. Ya böyle uyup duruyordu.
Ha.
Odasına gidiverdim. Böyle bir uyandırıveren dedim.
Ha.
Böyle saçını okşaya okşaya. Da sonra bana gül deyiverdi.
Abo.
Ondan sonra böyle bir kenara oturuveren dedim. Ayak ucuna öyle. Böyle yanına ilişiverdim. Öyle oturuverdim.
Ha.
Ondan sonra Cemal bana bir tekme vuruverdi. Kıçımın üstüne düşüverdim vallahi.
Aa, niye böyle şeyler yapıp durun bu be?
Vallahi bilmiyorum ama da. Ya bunun aklı hala Gül'de. He. Ne yapacağız?
Düşüneceğiz bir şeyler. Kız. Ayten ne oldu abla?
Bayağı içim bulanıp duruyor. Kusu vereceğim vallahi.
Abo kız hamile mi yoksa?
Sus kız, edepsiz. Ne oldu ablam, anlat bakayım.
Ya dün gece hani Gamuran abamı, Cemal abim isteyiverdiler ya. Ben de böyle coşuverdim. Kokteyl yapıverdim kendime.
O ne kız?
Ya şey işte anla böyle karıştırıverdim. Her bir şeyleri içiverdim. Şimdi de kusu vereceğim vallahi.
Ay.
Hadi gidin.
Ay. O neydi kız? Ne oldu bismillah? Ne oldu? Aa, Kemal!
Öldü mü lan?
Sus kız, Allah korusun.
Yok lan, sızmış herhalde dur.
Kemal.
Kemal.
Kemal. Ablam. Aa, Bünyoş konuşuverdi. Dur kız, ben Bünyoş'a bakıvereyim. Geldin mi?
Kemal.
Bünyoş'um. Geldi mi kendine acık lan? Ha? O arabalara binip gitmedin değil mi lan? Hey, ağlıyor mu lan sen? Ağla.
Araba gitti Nurten ya. Salak Kemal önünde duraydım böyle. Açaydım kollarımı iki yana. Çektirtme diyeydim o şeyi. O piyangoyu çektirtme diyeydim. Çektirtmezdi o vakit. Ağzım dilim lal olaydı. Piyango yapalım diyen dilim kopaydı. Benim yüzümden Nurten. <laughs>
Bünyoş'um ağla lan. Ağla.
Araba gitti Nurten ya.
Ah
Araba gitti Nurten ya. Tamam değil mi?
Lan Bünyamin. Sen madem bu kadar üzülüverecektin, piyangoda ödül olarak niye koyuverdin sen arabanı?
Ya bilmiyorum Nurten ya. Öyle basiretim bağlandı o anda yani. Orada bir yaptık amatörlük.
Ah be ah. Neyse olan oldu geçti artık.
Hayır yani benim ateş parçam bana sonradan bu kadar koyacağını ben hiç tahmin etmedim ya. Bir de hayır köyde en sevmediğim, en sinir olduğum adam çıktı ya. Niyazi'ye yani. Ne şehittir ne gazi, Bünyamin oldu Niyazi.
Bana bak lan, sen niye Niyazi'ye bu kadar kıl olup duruyorsun?
Yok bir şey ya. Niye kıl olayım? Şey yani sinir oluyorum Nurten. Sevmiyorum böyle köyde geziyor böyle artist artist amirim, mülküm bilmem ne şekillerde böyle. Hoşuma gitmiyor yani öyle ondan dolayı yani.
Boş ver lan. 20 bine yakın para toplayıverdin sen. Hindistan Konya'ya atlar gidersin. Bir sürü mal alırsın. Ondan sonra ticaret yaparsın. Arabanın yenisini bile alıverirsin lan. Toplayacak kendini sen. Hadi Bünyoş'um toplayıver kendini. Toplayıver, toplayıver, toplayıver.
Nurten ne yapıyorsun? Vurma, toplayamıyorum ya. Bilerek mi yapıyorum zannediyorsun? İyi değilim Nurten. Vallahi doktora falan götür beni. Psikolojim falan acık bozuk. Ya lütfen Nurten.
Lan ne diyeceksin? Ateş parçam gitti, bunalıma girdim, psikolojim bozuk mu diyeceksin doktora? Ne diyeceksin sen doktora?
Allah Allah Nurten, evet aynen öyle diyeceğim. Ateş parçam gitti, psikolojim bozuldu diyeceğim. İyi değilim Nurten. Lütfen anla artık ya.
Tamam lan, acık kendine gel bakarız ha.
Tamam. Yani dua et de şifosfren falan olmuyor.
O ne lan?
Böyle hastalık ruhi.
Yok lan Allah korusun, ne diyorsun sen?
Vallahi böyle bir şeysin hepinizi falan keserim. Farkında olmadan keserim yani.
Bünyamin güzel güzel konuş. Ne biçim konuşuyorsun sen?
İnşallah.
Daha bebe yapacağız lan, dur.
Şekiller, arabalar gibi.
Yok lan görme.
Bak yine oradan yine geçti gibi oldu <laughs> araba.
Yok lan geçmiyor bir şey lan.
Tamam.
Korkutma lan.
Lütfen doktora götür git Nurten hadi.
Tamam tamam götüreceğim ben, tamam. Bakma sen oralara. Binme arabalara, binme arabalara, tamam.
Tamam. Tamam bilmeyeceğim.
<laughs> Pek güzel oldu ya.
Evet. Aman bunları Bünyamin görmesin sakın ha. Nispet yapar gibi. Çok üzülür sonra yazık.
Yok yok canım, öyle bir şey olmaz, merak etme.
Arabam mesaj attı ya. <laughs> Korktuğum başıma geldi ya. Araba da gitti. Niye halde gitti ya?
Niyazi, sana çok teşekkür ederim dün gece için. Her şey o kadar güzeldi ki.
Beğenmene sevindim.
Beğenmek ne kelime, bayıldım. Üstelik sen bütün mütevazılığınla başarıyı üstüne alınmak yerine bana mal ettin.
Olur mu canım öyle şey? Organizasyonu sen yapıverdin. Ben yalnızca uygulamayı yapıverdim. Neden kendime mal ediveren hindi?
Aa, pekala kendine mal edip bunu bir seçim yatırımı olarak kullanabilirdin.
Aa, olur mu canım öyle şey? Nerede görülmüş bir siyasetçinin bir organizasyonu kendine mal edip buradan oy hesabı yaptığı? Olur mu öyle şey?
Doğru vallahi. Hiç görmedim.
Yalnız ben neye üzülüyorum biliyor musun? Organizasyonu yapacağız diye biz kendimiz eğlenemedik dün gece.
Öyle oldu vallahi. Ben biraz eğlendim ama tam olarak tadını çıkaramadım. Zaten hep öyle olur ya, birileri koşturur, diğerleri de eğlenir.
İşte ben de o yüzden diyorum ki dün gecenin acısını çıkarmak için bu akşamına böyle beraber baş başa bir akşam yemeği yiyelim.
Olur vallahi, çok iyi olur. Hem yorgunluğumuzu da atmış oluruz.
Yalnız onun organizasyonu bende.
Tamam, kabul.
Dur birkaç tane daha çekilivereyim.
Hadi. Rüzgarlı ama bir dakika.
Gitti araba. Araba bağıra bağıra gitti. Koca araba gitti ya, bağıra bağıra. Araba gitti ya. Kuş bana mı bakıyor ya? Ne bakıyorsun lan? Araba gitti zaten. Uğursuz kuş ya. Kızgın kuş. Bakma vallahi mancını... Ağzını ağzını oynatma. Mancığa koyarım vallahi. Bir atarım seni böyle diye gidersin böyle diye patlarsın yerinde. Araba gitti ya.
Enişte, ben anlıyorum seni de. Kuşun ne günahı var ya? Bakıp duruyor işte. Nereden anlasın senin arabanın gittiğini?
Kız sen kuşun avukatı mısın sana ne? Hala bak kuşla konuşuyorum ya. Psikolojim bitti, psikolojim. Şuna bak hala bana bakıyor ya. Nurten neredesin ya? Psikolojim acayip bozuldu. Kuşla falan sohbet ediyorum burada. Lütfen abi doktora götüreceğim dediniz. Bekliyorum burada saatlerdir ya.
Tamam lan ben de senin doktor işin için dişçiyle konuşmaya gidiverdim ya.
Ya vallahi sana ben hayret ediyorum Nurten ya. Ciddi sana ben hayret ediyorum yani. Şaşırıyorum ya.
Niye?
Ya benim psikolojime dişi mi bakacak? Diş ne alakası var ya Nurten ya?
Yok lan o bizi götürüverecek. Babam Cemal'i götürmüş ya sen bu halde araba kullanamazsın Bünyoş'um.
<laughs> Araba diyor. Araba deme Nurten ya. Araba deme, araba gitti Nurten. Araba gitti, bağıra bağıra araba gitti ya.
Ay tamam bu iyice fena oluvermiş kız. Anamlar nerede? Nerede onlar?
Anamlar Du teyzelere gidiverdiler. Akşam hep beraber yemek yiyecekmişiz.
Aa, Allah muhabbetimizi arttırsın kız. Her gece her gece.
Vallahi ekmeğimize yağ sürdü verdi.
Arttırsın kız, arttırsın.
Vallahi billahi ben çok sinirleniyorum ben burada neyin derdindeyim? Bu hala gezme tozma peşinde ya. Sıyrık! Sıyrık!
Tamam lan. Ah bak dişçi geliverdi. Kız beni bak. İçeriden sen çantanı kap gel. Benimkini de alıver. Ben enişteni götürüvereceğim arabaya. Kalk lan kalk.
Nurten kuşun kalbini kırdı. Hep ona bağırdım ya. Bir şey. Gel bir dakika gel. Allah canına basın.
Ay, tamam.
Nasıl kuş ya o? Götürün beni buradan Nurten, iyi değilim ya.
Ay, sen bakmayın işte, psikolojisi çok bozuk.
Tamam sen geç. Geç tamam ben Kamuran'ı bekleyip dururum.
Aba geldim. Ay.
Kız kavanoz nerede?
Senin çantanı koyuverdim aba.
Ay.
Ay ne yapayım? Biliyorum benim çantam yok, cüzdanım var. Zaten çantam olsa da bir yerlerde unuturum zaten. Yani.
Doğru diyorsun Kamuran. Unutursun sen geçsin. Hadi yürü. Heh, binip durun ben.
Orası. Ha. Psikiyatri. Ya Nurten şimdi bana deli doktorum bakacak ya.
Yok canım öyle değil.
Deli doktoru demeyelim isterseniz, profesyonel destek diyelim. Ben de zamanında gittim Bünyamin.
Vallahi mi ya?
Modern çağ. Hepimizin zor zamanları oluyor, değil mi?
He, Kaan Bey doğru söylüyor. Herkesin bir zor zamanı oluptur. Mesela benim hindi olduğu gibi.
Ne oluyor kız sana?
Hakikat kız senin ne zor zamanınmış şu anda Kamuran.
Dişim geliverdi ya.
Ha.
Ne oldu? Kötü bir şey var mı?
Yani önümüzdeki birkaç hafta içerisinde eşinize epey bir iş düşebilir.
<laughs> Eşim?
Evli değil misiniz?
Ha. Yok. Değiliz ama yakında o da olacak inşallah.
Nişanlıyız.
Eh hayırlısı olsun diyelim ama iyileşme süreciniz biraz uzun sürebilir. Bağınızı kopartmışsınız çünkü.
Neyse canım, üzülme. En azından bizim bağımız kopmasın.
Gül, ben sana bir tekerlekli sandalye bulayım şuradan bir yerden.
Ay yok Cemal, ne öyle. Bilmem ben tekerlekli sandalye falan.
Allah Allah. Ama Gül, doktorun dediklerini duydun sen de.
Evet, duydum. Kocan sana bir iki hafta çok iyi bakacak dedi.
Ya tamam Gül, zaten içeride utancımdan kıpkırmızı oldum.
Yalnız fark ettin mi? Bizi karı koca zanneden ilk kişi o. Ya onu kesinlikle düğüne davet etmemiz lazım.
Olur. Hatta nikah şahidi yapalım istersen. Nikah gizli yapacağımız için bir de şahide ihtiyacımız olacak.
Tamam, olur.
Hadi gel. Gir koluma. Ağrın var mı?
Biraz. Aa.
Vay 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 vay. Demek sonunda birileri lafıma gelip Gül'ü hastaneye getirmeyi akıl etmiş.
Ne demeye çalışıyorsun sen Kaan?
Kaan gerçekten ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Vallahi ben bir şey yapmıyorum Gül. Ama yanındaki arkadaş babadan kalma yöntemlerle seni sakat bırakmaya çalışıyordu. Ama anlaşılan vazgeçmiş.
Cemal lütfen uğraşma.
Ne demeye çalışıyorsun?
Yalan mı? 2 gündür kıza boş yere eziyet çektiriyorsun Cemal.
Yani sen diyorsun ki ben bile bile Gül'e acı çektiriyorum, öyle mi?
Vallahi biliyor musun, bilmiyor musun, farkında mısın, değil misin bilmiyorum ama yani.
Yeter saçmalamayın ama ya.
Hakikat saçmalamayın ya. Zaten gerildim, bütün psikolojim bozuk burada.
Sana ne oluyor ya hastanenin ortasında bar bar bağırıyorsun?
Arkadaşta suisidal depresyon var.
Ne var?
Neye süspansiyon depresyon öyle bir şey oldum yani. Araba gitti ya.
Araba gitti diyor. Ya sen istemedin mi hediye olarak vermeyi arabayı? Şimdi niye geriliyorsun?
Ne böyle ayrılıklar sonradan kor insana. Ben önceleri böyle bir şey yapmadı, dokunmadı ama sonradan böyle çok fena deli geçti.
Arkadaşın durumu ağır galiba.
Arkadaş zaten umutsuz vaka da senin dizinin aleminde ne dedi doktor?
Bağlarımı koparmışım. Hadi Cemal. Hadi gel.
Ziyah ne ya? Allah Allah. Bana bak. Bu kız var ya adamı adamlıktan çıkarır, ben sana diyeyim.
Çıkarır. Adamlıktan da çıkarır, zıvanadan da çıkarır. Zaten keçileri kaçırmak üzereyim Bünyamin.
Eyvah eyvah. Sen bence kendine bir tane bilet al.
Ne bileti ya?
Doktora ya, ruhi doktora. Sağda baksın, sen hiç iyi görünmüyor. Lan?
Bana da bir bilet alalım, haklısın. 2 tane alalım hatta, bana ne olur ne olmaz.
Aman dikkat et Gül. Oh. Şunu da koy. Gül, sen o zaman burada otur bekle. Ben de şu fizik tedavi merkezinin telefon numarasını bir halledeyim.
Tamam.
Bünyamin yeter, yeter.
Ne yapıyorsun ya?
Sallama şunu yeter.
Aman bırak ya.
Of!
Ya burada vallahi boşu boşuna bekliyoruz ya. Bu benim arabama falan bir çözüm bulamayacak yani. Boşuna burada bekliyoruz.
Bünyamin senin arabana çözüm bulmayacak zaten. Sana çözüm bulacak. Nasıl bulacaksa.
Araba geri gelecek mi?
Bünyamin otosanayiye benziyor mu burası? Burası hastane ya.
Ya o zaman işte gidek buradan, boşu boşuna burada beklemeyek lütfen ya. Vallahi billahi yani ben anlamadım. Zaten bana şimdi arabamla ilgili sorular soracak. Ben iyice fenalaşacağım yani lütfen. Lütfen çıkıp gidelim buradan. Gerçekten hiç iyi hissetmiyorum kendimi yani.
Bünyamin.
Ne diye bağırıp duruyorsun lan sen Kaan Bey'e? Aa.
Ya Kaan Bey niye bağırayım Nurten? Burada boşu boşuna bekliyoruz Nurten yarım saattir. Psikolog falan bir şey yapacağı yok. Anlamadım yani bu Kamuran Hanım'ın prostat mı bu? Bir gittiniz gelmek bilmediniz yani Nurten.
Saçmalama lan, sus acık.
Ay Nurten ben ne zaman saçmalamıştım da şimdi saçmalıyorum. Ne saçmaladım acaba şu an?
Bayan da prostat olur mu hiç? Aa.
Yani biraz saçma oldu Bünyamin.
Ay be. Vallahi bravo ya Nurten. Çok güzel ders verdin. Ben bilmiyordum değil mi bayan da prostat olur olmaz. Psikolojim bozuk diyorum, üstüme gelmeyin ya.
Tamam lan tamam. Aa, sus. Hem sen istedin buraya gelmeyi.
Bünyamin Kalas.
Hah bak.
Allah Allah buradayız ya. Ne bağırıyorsun Allah Allah.
Aa yeter ama. Bünyamin hadi sakin ol artık.
Tamam.
Ha bu mu doktor? Ya bu mu bakacak? Bu mu düzeltecek benim psikolojimi ya? Şu hale bak ya. Bunu gören kendini intihara sürükler. İntihar ettirir adama bu. Gülüyor mülüyor garip garip ya. Nurten gerçekten bana faydası olmaz. Buna baksana şuna.
Bünyamin tamam. Doktor değil o, tamam mı? Gel hadi. Doktor içeride.
Ya doktor.
Yürü hadi.
Gel.
Hadi yürü.
Gel bakalım ama o doktor değil.
Hadi. Doğru söylüyor Gamze.
Tamam ittirmeyin ya.
Asistanı.
Hadi yürü.
Tamam hadi.
Yürü yürü hadi. Hadi iyi olacaksın çıkacaksın inşallah.
Tamam Nurten ittirmeyin ya öyle şeye girer gibi.
Hadi hadi.
Kapıda bekleyin gitmeyin ha.
Tamam hadi.
Sen girmiyor musun? Çekil o zaman hadi.
Sakin, sakin olun.
Bağır.
Neden bağırıyorsunuz?
Allah Allah affedersiniz de niye bağırmayacağım acaba? Psikolojim bozuk. Bağıracağım tabii rahatlamak için. Hem buraya normal bir insan geliyor mu? Allah Allah ya. Ya sen araban bozulduğunda sanayiye götürdüğün zaman sana usta diyor mu soruyor mu acaba? Arabayı niye bozuk getirdin mi diye.
Enteresan bir vaka daha.
Niye?
Nihal. Burada mı? Nihal? Burada mı? Nihal kim?
<laughs> Ortadaki. <laughs> Ya Allah Allah. Ulan insanlar çitler atılır derler ya. Tövbe bismillah ya. Aynı. Sizin adınız ne?
İsmim aynı mah.
Aymınlah ne ya?
Aynı mah.
O ne demek ya, hiç anlamadım.
Mah, ay demek. Aynı da bildiğimiz aynı. Aynı ay gibi demek. Neymiş? Aynı mah.
Aydın. Yok ya. <laughs> Benim dil hayatta dönmez ona, söyleyemem ki. Ben kısaca size ay diyeyim. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar sorarsa bundan sonra geldiğim zaman nereye gidiyorum falan diye sorarlarsa <laughs> onlara da derim ki <laughs> Ay'a gidiyorum derim. <laughs> Allah Allah, ne oldu ya? Nasıl hoşuma gitti?
Yani tekrar geleceğinden eminsiniz.
Yani ne bileyim böyle olmuyor mu? Öyle hemen bitmez diye biliyorum. Bunlar seans seans değil mi ya?
Hı hı.
Yani hem iyileşsem de ne bileyim böyle bir teşekkür amaçlı falan çay içmeye, yani sizi görmeye falan bir gelirim yani. Hediyeler getiririm bizim Konya'mıza özgü şeylerden size getiririm. <laughs> Hatta Konya dedim, sizin memleket neresi?
Aksaray.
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 O zaman Aksaray var mıydı ya?
Evet vardı.
O zaman Aksaray yoktu ya.
Evet vardı.
Ha, İstanbul Aksaray.
Hayır.
Ankara Aksaray.
Hayır.
Ana, Konya yakın Aksaray.
Evet.
<laughs> Bu kadar olur ya. Hemşire çıktık. Ya Allah Allah ya. Neden diyorum kanım ısındı bu kadar? Allah Allah ya. Vallahi şu anda Konya lafını falan duydum ya. <laughs> Felaket psikolojim falan yerine geldi ya. Ben şöyle uzanıyorum o zaman. Başlayak hadi. <laughs> Şöyle iyi yatayım da.
Buyurun.
Hadi çocukluktan gir gir. Hadi. Şunu çekeyim de rahat rahat gir çocukluktan. <laughs> Hadi.
Aa, ne oluyor bu?
Ne anlatıyor ki acaba bu kadar komik?
Vallahi bence bir şey anlatmıyor. Doktoru gıdıklıyorum.
Sus kız, ne biçim konuşup durun? Belli ki eniştene iyi geliyor.
Yaşlar geldi gözlerimden, yeter.
Bitmedi daha. Ama benim bu salak kayınço da o torbanın yanlış tarafını <laughs> açınca <laughs> arabada gitti ya oldu.
Öldüm gülmekten. Nasıl komik bir hayat hikayesi bu.
Daha bunlar ne ki ya? Bunlar da Brahman, Brahman.
Brahman. Brahman nedir?
Brahman nedir? <laughs> Brahman vardı diye dizilerin, filmlerin başında özetin özeti.
Aa, Fragman. Seni anlıyorum.
Yaşa yaşa ya. İşte o dediğindir aynen. <laughs>
Evet. Daha sonra uzun uzun anlatırsın. Şimdi dışarıda ne var? Hasta var. Onları bekletmeyelim.
Allah Allah bitti mi ya?
Evet.
Vallahi ne çabuk bitti. Ben hiçbir şey anlamadım yani. Sen bayağı <laughs> kendin güldün, eğlendin. <laughs> Senin psikoloji düzeldi psikolojin de. Benim yani geldiğimde araba yoktu. Araba gittiydi. Şimdi gidiyorum yine araba gitti ya. <laughs> Yani anlamadım hiçbir şey.
Hayır. Ben sana bir sonuç söyleyeceğim. Tabii ki. Arabanı geri almak istiyorsan git ve al.
Sahi mi ya?
Evet. Sen çok kararlı birisin. Bu kararlılıkla gidersen arabanı geri alabilirsin. Sakın vazgeçme. Yollar. Her yolu dene. Arabanı geri iste. Arabanı geri iste. Bunu başaracağına ne yapıyoruz? İnanıyoruz.
Sahi mi diyorsun ya? Vallahi
Evet. Parasını ver. Arabayı al.
<laughs> vallahi çok fena şey oldum ya böyle. Gaza geldim.
Olmazsa tekrar gelirsin. Tekrar konuşuruz. Sana yeniden çözüm yolları buluruz.
Vallahi gaza geldim ya. Siz böyle deyince çok teşekkür ederim. Bir şey var mı? Kartınız var mı?
Evet, var. Buyurun.
Ha kart. <laughs> Aynır mı?
Aynı mah dinler.
Tamam ben yine ay diyeyim. Ay gibisiniz sen. Kaçayım ben. Hadi görüşürük. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
İyi günler, iyi günler. Sağlıklı günlerle.
Allah Allah.
Şey mi yapayım, arayıp mı geleyim, aramadan mı geleyim? Ha tamam o zaman şey arar gelirim. Hadi çok teşekkürler. <laughs> Tamam tamam sağ ol.
Ne yaptın lan içeride doktora?
Nurten seans yaptık ya.
Nasıl seans öyle öyle? Sinir gazı yutmuş gibi kah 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 kahlara boğuluverdi kadın. Ha?
Allah Allah. Ya Nurten yani ben komik bir insansam insanlar bana gülüyorsa benim günahım ne ben anlamadım ya.
Hadi yürü lan eve gidiyoruz. Yürü yürü yürü.
Ay vallahi pes yani Nurten ya. Beni doktordan kıskanıyorsun ya. Hayır anlamadım daha ne istiyorsun? Psikolojim bozuk girdim. Şimdi iyi çıktı psikolojim. Hala bir şeyler diyorsun ya.
Kaan Yontar gelsin.
Ay hiç gerek yok gerçekten. Bu kahkaha terapisi bana çok iyi geldi. Hadi gidelim hadi.
Hadi yürü lan yürü. Hadi yürü.
Allah canınızı almasın.